Arkadaşlar, aralıklı oruç yaparken oruç zamanınızda, yani açlık zamanınızda metabolizmanızı hızlandıracak ve daha hızlı kilo vermenizi sağlayacak önerilerde bulunacağım. Öncelikle e, tabii ki bu ürünler size dokunuyorsa ya da bir rahatsızlığınız varsa doktorunuza danışmadan kullanmayınız. Arkadaşlar, aralıklı oruç yaparken en az on saat, on altı saat, yani bu şekilde aç kalmanız gerekiyor ki yağ yakımınız gerçekleşsin. Yani bir vücut aç kalmaya başladıktan sonra aldığınız karbonhidrata göre değişir tabii ki. Ortalama beş saat sonra yağ yakımına başlıyor. Çünkü beş saat boyunca ilk önce şeker, vücuttaki şeker, karbonhidrat, glikoz, glikojen bunlar parçalanıyor. Bunlar kalmadığı zaman yağ yakımına geçmesi ortalama beş saat sürüyor. Siz bu süreyi e, spor yaparak, hareket ederek daha kısaltabilirsiniz. İçeceğiniz içek, içecekler yardımıyla hızlandırabilirsiniz ve bu sayede daha hızlı ve kolay bir şekilde kilo vermeye devam edebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar, normal siyah çayınızı içebilirsiniz. Ekstra olarak yeşil çay ve beyaz çayı karıştırarak kullanıyorum ben. Şöyle size göstereyim. Çok böyle, yani şu şekilde yeşil çayı tohum olarak aktardan aldım. Bunlar e, yaprak yaprak açılıyor ve e, bunun hepsine de gerek yok. Biraz pahalı gibi gelebilir ama ortalama e, bir bardağa beş altı tane yeşil çay tohumu şu şekilde yeterli oluyor. Yani tabii e, tat durumunuza göre değişir. Ben yeşil çayı çok ağır içemiyorum. E, yeşil çayı içerken içerisine tarçın ya da limon ekliyorum ki tadını biraz daha sevip içebileyim. Ama e, yeşil çayı sadece zayıflamak için iç-, içiyorum arkadaşlar. Diğer türlü tam tadına alışamadım işin açığı. E, tadını çok sevmiyorum. Eğer benim gibi yeşil çaya karşı çok böyle tadını severek içmiyorsanız size diğer bir önerim arkadaşlar, hibiskus çayı. Bu hibiskus çayını bir Instagram sayfasında kırk beş kilo veren bir arkadaşın sayfasında keşfettim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hibiskus çayı iştahı kesip metabolizmayı hızlandırıp yağ yakımını kolaylaştırıyor. Özelliklerine ayrıyeten de internetten bakabilirsiniz. Ve, e, tadı çok güzel, içimi çok güzel, kırmızı bir rengi oluyor arkadaşlar. E, içerken çok rahat bir şekilde içiyorsunuz. Yani her akşam da bir bardak içebilirsiniz, günde iki bardak da içebilirsiniz. E, kendini durumunuza göre, e, azaltıp arttırabilirsiniz ama, e, bunu yani bu elimdeki miktar çok fazla. Mesela bu miktarı Bir çaydanlığın üstünü demlerken katabilirsiniz. Ben bir iki yaprak sadece e, bardağa katıyorum. Hatta şöyle bir yaprak bile katsanız e, bayağı e, etkili. Yani hemen böyle kırmızı rengi çıkıyor ve çok güzel, içimi de rahat, tadı da kolay. E, bağırsak çalıştırıyor arkadaşlar. Gerçekten yağ yakımını hızlandırıyor. Ben hep şöyle düşünüyorum. E, bu ekstra kullandığımız yeşil çay, işte hibiskus çayı, zencefilli çay, zerdeçallı çay. Yani bu tür yan aktivite olan ürünler e, zayıflamayı yüzde beş, yüzde on etkiler arkadaşlar. Yani sizi direkt incecik yapmaz ama sizin motivasyonunuzu ve beyninizi, vücudunuzu ona göre yönlendirdiğinden dolayı sizi daha tok tutar ve siz tahammül edersiniz. O açlığa, o uzun süren açlık süresine tahammülünüz olur ve e, zayıflamaya devam edebilirsiniz. Bundan dolayı diyet yaparken zayıflama çayları değil de bu şekilde metabolizmayı hızlandırıcı, yağ yakıcı ve aynı zamanda iştah bastırıcı çayları tüketirseniz kendinizi sürekli diyet yapıyorum, yağ yakıyorum, kilo veriyorum moduna sokacağınızdan dolayı beyin olarak beyin de vücudu o şekilde yöneteceğinden dolayı daha kolay bir şekilde kilo ver-, vermeye devam edersiniz. Diğer bir yöntem ise arkadaşlar, çok acıktınız, açlığa dayanamıyorsunuz, bir şeyler yemek istiyorsunuz. Hemen size önerim, hemen sıcak bir suya çok az zencefil tozu ya da eğer zencefilin ıslak hali, pardon, yani yeşil hali, e, ya dilimin ucunda da getiremedim, kusura bakmayın. Yani orijinal hali varsa tabii ondan da bir parça bölüp koparabilirsiniz ama zencefil tozunu arkadaşlar şu şekilde bir bardağa, normal bir bardağa şöyle ucuyla, sakın böyle kaşık kaşık tüketmeyin. Yani, e, diğer türlü yan etkisi de olabilir. Çünkü gerçekten çok etkili bir e, ürün zencefil. Tamam, faydası çok fazla ama unutmayalım, her bitkisel ürünün de bir miktarı olması lazım. Genellikle kürleri işte, e, uzmanlar, e, bitkisel kürleri yapan insanlar belirli bir süresi oluyor. Yani bir on beş gün kullanıp daha sonra ara verdiriyorlar. Yani bir, her bitkinin farklı kullanım süresi oluyor. Tabii ki yeşil çayı sürekli tüketebilirsiniz. Hani bir rahatsızlığınız yoksa, doktorunuz izin veriyorsa. Hani yeşil çayda, birçok bitkisel çayda bu geçerli değil ama, e, bazı bitkisel kürlerde bu dediğim özellik geçerli. Eğer arkadaşlar zencefilin, e, tadını sevmiyorsanız, zerdeçalın tadını daha çok seviyorsanız, çünkü bana zerdeçal daha güzel geliyor zencefile göre. Mesela zerdeçalı, e, ben yoğurda falan da katıyorum. Mümkün olduğunca yemekleri de katmaya çalışıyorum. Bir alışkanlık haline getirmeye çalışıyorum. Hem bağışıklık sistemini güçlendirdiği için hem metabolizmayı hızlandırdığı için.
Biraz da arkadaşlar zencefil, zerdeçal katabilirsiniz. Ee, normal ben bunu e, normal su yerine, sıcak su yerine arkadaşlar siyah çayıma katıyorum genellikle. Yani siyah çayıma eğer çok acıktıysam, artık böyle e, kendi nefsime hakim olamayacak dereceye geldiysem hemen bir siyah çayıma toz halinde e, zencefili ya da zerdeçalı ikisini katıp içiyorum. Gerçekten şimdiye kadar içtiğim bitkisel ürünlerin arasında benim iştahımı direkt kapatan, bana tokluk hissi sağlayan zencefil zerdeçal çayı oldu arkadaşlar. Bir denemenizi tavsiye ediyorum. Lütfen denedikten sonra sizde de aynı etki olursa yorumlarda belirtin. Merak ediyorum gerçekten. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de açlık saatlerinde mümkün olduğunca hareketli olmanızı tavsiye ederim. Eğer elinizde e, koşu bandı varsa akşam yürüyüşü yapabilirsiniz. Çünkü hareketli olduğunuz süre boyunca tokluk gelecek. Eğer sürekli yatma modunda, uyuşuk modunda olursanız vücut sadece açlığı algılayacağından dolayı sürekli açlığın verdiği bir acıyı çekeceksiniz. Ama e, genellikle yani bayanlar daha çok bilir. Ev temizlerken, yoğun bir iş yaparken bir şey yiyesimiz gelmez. Neden? Çünkü hep hareket halindeyiz. Bir hazırlık yaparken, bir şeyler yaparken hareket halinde olduğunuz zaman tokluk hissi daha çok olacaktır. Bundan dolayı acıktığınız zaman bir kalkın, evin içinde yürüyebildiğiniz kadar yürüyün. Mesela on tane yirmi tane bir squat yapın. Bol bol su için. Mesela büyük bir kavanozu su doldurup içerisine çok az limon sıkarak, limonu eğer çok sıkarsanız yine e, yani leptini etkileyeceğinden dolayı, şeker alımı olacağından dolayı yağ yakımınız durur. Ya limonlu su serbest, limonu istediğim kadar sıkayım, hatta direkt limonun suyunu sıkıp içeyim diye bir şey yok arkadaşlar. Limonu asgari ölçüde sıkacaksınız. Mesela büyük bir sürahiye bir limon sıkılabilir. Yani bir bardak suya bir limon suyu sıkıp içerseniz içerisindeki şeker miktarından dolayı yağ yakımınız duracaktır. Bundan dolayı bir bardak suya mesela iki üç damla limon sıkabilirsiniz. Bu şekilde içebilirsiniz. Ayrıyeten e, sularınıza, çaylarınıza e, tarçın çubuğu koyabilirsiniz. Tarçın çubuğunda da dikkat edilmesi nokta arkadaşlar, e, tarçın alırken Seylan tarçın almanız lazım. Kalın olan, yani kalın görünümlü, zor kırılan tarçınlar Çin tarçınıymış ve bunun içerisinde olan maddeden dolayı yararından çok zarar vermiş. Bununla ilgili internette araştırma yapabilirsiniz. Ee, aktardan almanızı tavsiye ederim tarçını. Çünkü e, ben aktara gidip sorduğumda direkt yok abla biz Çin'den getirmiyoruz Bizim tarçınımız şuradan geliyor falan diye söyledi. Ve böyle incecik bir tarçın verdi bana. Yani böyle çok rahat elinizde çıt diye kırılacak şekilde tarçın kabuklarının olması lazım. Bu konuda ekstra bir bilgi vermek istedim. Diğer türlü arkadaşlar, acıktığınız zamandan sonra, yani açlık sürenizde uyku saatiniz gelince de yatıp uyuyun. Yani, e, uyku da çok önemli çünkü belirli bir şeyden sonra uyuyacaksınız ki hem vücut dinlensin hem de uyurken de yağ yakımına devam etsin. Ee, yani çok fazla sayfada şunu görüyorum ben: yok yatmadan önce yoğurtlu kür, işte yatmadan önce şunu yersen geceden sabaha kadar şu kadar kilo verirsin. Böyle şeylerin arkadaşlar doğruluğuna ben kendim inanmıyorum. E zamanında görüp kendim denemedim mi? Denedim ama sonra bilimsel olarak kitapları okuyup araştırınca, yani yağ yakımına devam etmesini istiyorsanız vücudunuzun bir kaşık yoğurdun içerisine ne katarsan kat, onu yedikten sonra vücut yağ yakımına devam etmiyor arkadaşlar. Vücut sadece, şöyle bir şey söyleyeyim size. E bunu yapan var da kilo veren de var. Şöyle olur. Vücut yoğurdu aldıktan sonra biraz metabolizma hızı hızlanır. Çünkü vücut tekrar e, glikoz girdiğinden dolayı hızlanacaktır yani. Ve bazı insanlarda yoğurt arkadaşlar ve o içerisine katan şeyler bağırsakların daha hızlı çalışmasına sebebiyet verebilir. Bundan dolayı İnsanlar hafiflediğini, zayıfladığını sanırlar ama uzun süren e, yoğurt kürü kullanımda, özellikle gece yatmadan önce kullanımlarda ben ciddi bir şekilde zayıflayan hiç görmedim yani. Bu şekilde söyleyeyim. Bundan dolayı bir kaşık yoğurt yiyeyim, bir bardak süt içeyim, işte bir bardak ayran içeyim, bir şey olmaz diye düşünmeyin. Çünkü özellikle aralıklı oruç uygulamasını indirirseniz bu size çok büyük yardımcı olacaktır. Muhakkak yeni başlayanlar için tavsiye ediyorum. Ee, telefonunuza aralıklı oruç takip uygulaması indirin. Yani aralıklı oruca beşte başladıysanız oruca başla diyorsunuz. Orada zaten saat saat vücudunuz hangi döngü içerisinde gösteriyor. Yağ yakımına geçti, işte glikozu parçaladı, şu anda yağ yakıyor, yağdan sonra işte şu moda geçti diye bakıyorsunuz yani. Zaten ben bu takiple öğrendim vücudun ne zaman ne yapacağını. Hemen biz sanıyoruz ki yemeği yedik, aradan bir saat geçti, hemen vücut yağ yakmaya başlıyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ciddi bir şekilde e, belirli bir saat açlıktan sonra vücut yağ yakmaya başlıyor. Siz bunu dediğim yöntemlerle hızlandırabilirsiniz. Sporda yaparsanız ne ala, harika olur. Tabii ki su içimi çok çok önemli. Çayınızı, bitki çayınızı, sade Türk kahvenizi, filtre kahvenizi içebilirsiniz. Ama ekstra olarak da su için. Gün içerisinde de acıktığınız zaman, yiyesiniz çoksa böyle hemen bir bardak suyu alın ama bir bardak suyu da ayakta ya da hızlı bir şekilde içmeyin. Bu şekilde içilen su hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Oturun, sakin sakin, yudum yudum yavaş yavaş için. Mümkünse ılık su içmeye çalışın. Ilık su, kendi tecrübelerimden biliyorum, daha tok tutuyor arkadaşlar.
Yani uzun süre tokluk hissi veriyor. Bu şekilde arkadaşlar, umarım etkili, güzel bilgiler verebilmişimdir. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, başarılar dilerim.